Ebu Hureyre radıyallahu anh çok hafızası çok kuvvetliydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dua aldı. Dedi ki unutmayayım, bana dua et ya Resulallah. Dedi ki şeyini ser, cübbeni şöyle aç bakalım. Açtı cübbesini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona tükürdü. Sallallahu aleyhi ve sellem. <laughs> İslamoğlu duymasın. Mustafa İslamoğlu diye bir adam var ya, Allah şerrinden muhafaza. Sahabe-i kirama kaba diyor, bedevi diyor. Kim bilir Resulullah'ın bu şeyine duysa ne der? Ne ayıp ya! Tükürülür müymüş? Kime ayıp? Kim terbiyesiz? Kim edepsiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukların ağzına da tükürürdü. Ah benim ağzıma bir tükürseydi, ben ne abad olurdum. Cehenneme haram olurdum. Bendeki hafıza unutmamak üzere kurulur. Şimdi bak, hastalıklar, yaşlılıklar, başladık unutma her şeyi. Ya, ah bir kere görseydim de tükürseydi ağzıma. Kanını içenlere laf ediyor, idrarını içenlere laf ediyor. Yahu sen ne laf ediyorsun be? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara dua ediyor. Sen ne laf ediyorsun be? O kadın sahabeden idrarını içti bilmeden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilmiyor. Haberi yok. O gitmiş içmiş. لَقَدْ اِحْتَظَرْتِ بِحِزَارٍ مِنَ النَّارِ. Sen bu işi yaptın, ben sana yap demedim. Ama benim içimden çıkan bir şey ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in idrarı da temizdir, kanı da temizdir, büyük